Devlet Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler alanında doktora eğitimi almaktayım. Hayatımı kolaylaştıracak şeyleri kullanmayı çok seviyorum. Her şeyin en pratik halini denemeyi seviyorum ve bunu paylaşmayı da çok seviyorum. Bugün de bu amaçla size JSTOR'un yapay zekasını anlatmak istiyorum. Gerçekten makale okumamı epey kısaltan, daha fazla makale okumamı kısa sürede sağlayan bir araç. Öncelikle JSTOR'un yapay zekasına bağlanmak için okulunuzun veri tabanından bağlanmanız gerekiyor. Yoksa JSTOR'u sadece normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapay zekasına bağlanamazsınız. Burada hemen arama motoruma yapay zeka alanıyla ilgilendiğim için yapay zeka yazıyorum ve burada karşıma bir sürü makale çıkıyor. Makalelerden ilkine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta makalem yükleniyor ve geldi. Sağ tarafta ise yapay zekanın bana makaleyi nasıl özetlediğini görüyorum. Burada çeşitli sorular var. Eğer İngilizceniz iyi değilse Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Türkçe'ye çevirdiğimizde mesela yapay zekanın bu metinde nasıl bir ilgisi var diye bunu ben sormadım ama yapay zeka kendi bunu cevaplamış ve kısaca anlatmış burada. Mesela konuları öner, ilgili içeriği göster, bu ne hakkında gibi kısa sorular da sorabilirim. Burada kendim de bir soru sorabilirim. Mesela yapay zekanın nasıl ortaya çıktığını sorabilirim. Bunu İngilizce soralım. Soruyu çevirdi. Yapay zeka nasıl ortaya çıktı diye ve bana burada anlatıyor. Tabii şu an Türkçe'ye çevirdiğim için sayfayı İngilizce Türkçe arasında gidip geliyor tüm cevapları yazana kadar ve hepsini cevapladı burada. Nasıl cevapladığına baktığımızda burada atıflar vererek 5. sayfada neye atıf verdiğini, nasıl özetlediğini, daha sonra felsefi bağlamda nereye atıf verdiğini, bu elektronik teknolojiye geçiş, pragmatik yaklaşım, böyle başlıklandırmalar altında her birine atıf vererek bunu anlatmış, soruma cevap vermiş. Burada normalde bu 18 sayfalık bir şey ama içinde böyle çok zamanım yoksa, hepsini okuyamayacaksam, gerekli bilgilerin ne olduğunu merak ediyorsam bu şekilde kısa sorularla bunu öğrenebilirim. Buradan direkt bana verdiği yanıtı alıntılayabilirim. Burada bana sayfaları vermesi şu açıdan güzel. Halüsinasyon görüp görmediğini kontrol edebilirim. Çünkü bazen hiç alakası olmayan şeyleri de gösterebiliyor yapay zeka ne yazık ki. Mesela ilk mekanik aygıtlar bağlamında 5. sayfaya bir atıf vermiş. Kısaca göz gezdirdiğimde buradaki bilgilerin doğru olduğunu, bana doğru bilgileri verdiğini görüyorum. Halüsinasyon görmediğini görüyorum ve bilginin doğru olduğuna ulaşıyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Bugün size JSTOR yapay zekayı kısaca anlatmak istedim. Dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Bu şekilde kapattığınızda sadece makaleye odaklanabilirsiniz. JSTOR hakkında merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlara sorularınızı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.